Kanalıma hoş geldiniz. Hep Güncan'la kaldığımda pazartesi günü şuradan çıkıyorum ya. Ay, e, Beyazıt'a gideceğim, yok pardon. E, Fatih içinde bir mağazaya gideceğim. Orada birkaç tane işim var. Aslında benim kırtasiyeye ve e, iplikçiye de gitmem gerekiyor. Ama Fatih'te öyle bir mağaza göremedim. Kırtasiyeye gitmek isteğim şeyden dolayı. Bu kara kalem çalıştığım için kara kalem çizim e, eşyaları almak istiyordum kendime. İplikçiye diz battaniyesi soracağım. O yüzden gitmek istiyorum. Ama yok. E, mağazada işlerim var. Ondan sonra Beyazıt'a gideceğim. Şimdi bir e, mağazada işlerim var derken mağazaya geldim. Vuslat Çınar'dayım şu an Fatih'te. E, üstüme şöyle güzel, çok güzel bir kadife elbise giydim. Beli şöyle kemerli. E, normalde bu elbisenin bordo rengini e, diktiriyorum. Ama elbise yeni model olduğu için gelip bir mağazada denemek istedim ve bayıldım. <laughs> Siyahı da olur dedim ama bizim e, yıl dönümü çekimimiz olacak canlı. Her yıl tekrarlıyoruz. Hep de böyle kırmızıyla tanıştık, kırmızıyla hani fotoğraf çekiliyoruz. Bu klasiği bozmak istemedim. O yüzden bordo renk diktiriyorum. Ama detaylar harika ve kalıp çok güzel oturdu üzerime. Ee, bunu giydim, denedim, ölçülerini verdim. Bu arada küçük bir sürprizim daha var ama söylesem mi söylesem, söylemesem mi bilemedim başta. Ablam geliyor biliyorsunuz, Fatih geliyor. Fatih sünnet oldu geçen hafta. Ve ablam da geldiğinde şey dedi. Benim dünkü videomda Ayasofya'ya geçtim ya ben. Ya sünnetliğini getireyim bir fotoğraf çektireyim derken Vuslat Çınar öyle güzel bir abiye yapmış ki. Ablam dedi ki ben o elbiseyi alayım en iyisi onunla benden <laughs> oğlumla kızımla çekileyim diye. Ablamın da elbisesi burada ama o sürpriz olsun. Onu sonra gösteririm istedim. Kıyafetim böyle. Ben şimdi üstümü çıkartıyorum. Şimdi Fatih'ten Beyazıt'a kadar böyle şuradaki yoldan yürüme geldim. Bayağı da keyifliydi. Kulaklığı taktım. Ezber yapa yapa geldim. Ee, çok güzel görünüyordu. Size de böyle çekmek istedim. Bu arada Can'ın çekimi yeni öğrenmesine kaç puan? <laughs> Haberi yoktu. Daha yeni oldu. Sen de, de elbise niye bakıyorsun? Dedim ki ama hayatım. Ne yıl dönümümüzü kutlayabildik ne doğum günümü yani. Haksız mıyım? Bari fotoğraf çekim.
Bari fotoğraf çekimini yaptıralım. Yani bari ondan kalmayalım. O geleneği bozmayalım. Yani biraz isteksiz gibiydi ama bilemem. Şimdi ben buraya niye geldim? Annem bir sahafçılardan bir kitap istiyordu. Onu almaya geldim ama Beyazıt'a kadar geldim. Sahafçılar nerede hiç bilmiyorum. Daha çok kolay yerdeymiş. Tam Beyazıt Camisi'nin arkasında. Sahaflar Çarşısı. Bakalım içeride neler bulacağız. Evet, e, Beyazıt'ta işlemi bitirdim. Kitapları aldım. Yalnız çok komik bir şey oldu. Onu size akşam anlatırım. Tam e, tramvaya doğru çıktım ki Almanya'da bir ablam var. Çok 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 sevdiğim. Onun benden bir isteği oldu. Eminönü'nde olduğumu duyunca, yani bu taraflarda. Onun için geri dönüyorum şimdi. Önce bir nasıl gidildiğini öğrenmem gerekiyor. Kapalı çarşı yazıyor. Bakalım. Canım çıktı. Şurada kitaplar. Şurada aldıklarım. Ama yani küçük paket gibi duruyor da çok ağırlar. Şurası da şu an böyle Kürkçü Han'dayım. Tarihi. İp alacağım. Böyle diz battaniyesi örmek için bir ip alacağım. Normalde power bank taşıyordum yanımda. Ee, şu boncukları aldığımız yerde elektrik kesintisi var. Allah'ım maskenin çirkinliği, tipim kaydı. Ah, şöyle. Elektrik kesintisi vardı. Abi şarjı bitiyor. Müşterilerin el gelmesi gerekiyordu. Ben de power'ı abiye verdim. Sonra benim şarjım bitti. Ay çok ağır. Çok ağır.
Eminönü'nde klasik bir yıl sonu. Nimet ablanın önünde dünya kadar sıra var. Ama ben işlerimi bitirdim, ip alamadım. Fiyatlar çok pahalanmış. L C Home'a gireyim, bir şeyler bakayım kendime dedim. Kendimi yine neden bu reyonda buldum? Can bu bardakları kesin çok severdi. Şöyle de var. Buyurun. Şurada altılı su bardağı. Aa, bu da çok güzel. Hala bardak bakıyorum. Şurada da çok tatlı kahve bardakları var. Şöyle. Ben Karaca'dan almış olduğum çerçeveler vardı. Şuna benziyor. Sonra ben bir daha çerçeve almayayım dedim. Şöyle dekoratif ışık alacağım. Aldım daha doğrusu. Onu da şuraya bıraktım. Bir de şu su bardağını aldım. Ve burada çok güzel mutfak önlükleri var. Onlara bakacağım. Evet, Can Bey'e haber verdikten sonra evdeyim diye size de <laughs> haber vermem gerekiyordu. Çok yoruldum ve belim ağrıyor nedense. Ama belimin ağrımasını gerektiren bir hareket yapmadım. Ya da sırtımda bir şey taşımadım. Neyse, size dışarıdayken demiştim ya, eve gidince size çok komik bir şey <laughs> söyleyeceğim diye. Ama kızmak yok. Anne. Ha. E, tamam. Şimdi annem dün akşam bana mesaj attı. E, Beyazıt Sahafçılara git. E, Muzaffer Ozak dükkanı bul. Oradan e, bu kitabı al diye kitabın da resmini göndermiş. Ama ben hiç resmi açıp bakmadım bile WhatsApp'tan. Yani gittiğimde gösteririm dedim. Neyse gittim ben işte. Dedim ki Muzaffer Ozak dükkanı neresi? Gösterdiler bana. Girdim, orada çok yaşlı bir amca vardı. Zaten küçücük bir dükkan. Dedim ki abi Muzaffer Ozak geliyor geliyor dedi bana. <laughs> Sonra bayağı bekledim. Bir tane orta yaşlarda bir abi. O amca çok yaşlıydı. Geldi böyle saçlar kır falan böyle uzun.
Dedim ki Muzaffer Bey siz misiniz? Dedi ki buyur kardeşim, nasıl yardımcı olayım? Abi dedim Muzaffer abi sen misin? Tepki yok. Sonra dedim yani ne istiyorsun, ne bakınıyorsun, nasıl yardımcı olayım dedi. Sonra dedim ki abi dedim annem bu kitabı istiyor dedim. Açtım. Kitapta bir yaşlı adam fotoğrafı. <laughs> Duvarlarda da hep onun fotoğrafı. Muzaffer Ozak. <laughs> Rahmetli Hak. <laughs> Rahmetli olmuş. Gülüyorum ama abinin tepkisi çok komik. Yani bilmediğim o kadar belliydi ki cahil, cuhala bir kızım. Ama yaşlı amca beni şaşırttı. Kafam karıştı o sırada. Neyse abi dedim ki abi kusura bakma ben bilmiyordum dedim. O da dedi ki çok muhterem, çok değerli bir hocamızdır. Dedim tamam artık. <laughs> En azından ruhuna El Fatiha. Siz okuyun. Ee, Hazreti Meryem'i anlatan bir kitabını istiyordu annem. Ama biz oraya gittiğimizde bize şu kitabı verdi. İrşat birinci cilt iki ve üç ciltlik. Bu birinci cildi kısa, diğer iki ve üç cilt çok e, kalın ve ağır. E, Muzaffer Ozak Hoca'nın bütün e, sohbetleri tane tane burada e, yazıyormuş. Annem dedi ki çok güzel dedi. Bakın mesela ikinci ders, e, beşinci ders. E, bir de bir şey daha vardı. Mızrak, mızraklı ilim tarzında dersleri varmış. İlk bu üçünü okuyun dedi. Sonra koşa koşa geleceksiniz diğer kitaplarını almaya dedi. Ben de tamam dedim. Ee, yani bugünkü o yanlış anlaşılma çok komiğime gitti. Anneme de anlattım, güldü. Hani sizler de gülümseyin diye paylaşayım istedim. Şimdi kendime kulaklık almadım tabii. Bu benim kullandığım kulaklık. Sürekli soruyorsunuz. J B L e, Bluetooth'lu. Bu Bluetooth e, şarj olduğum yedi sekiz saat kesintisiz çalabiliyor. Gayet de güzel ses seviyesi, dışarı ses sızdırmıyor. Aynı zamanda şarj yoksa kabloyla da e, bağlayabiliyorsunuz. Şimdi Elsiva'dan anne kendime çeyizime bir şeyler aldım. Ne aldım biliyor musun? Su bardağı. <laughs> Çok güzeldi. Şöyle. Hemen açıyorum. Anne güzeldi. Dört tane aldım ya, bir şey olmaz. Bakın mesela yüzünü güneşe dön yazıyor bunun üstüne. Şöyle yakından göstereyim. Ondan sonra buna, bunda hayata gülümse yazıyor. Ama çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Bir dakika, şunları da göstermek istiyorum. Burada anı yaşa, burada da mutlu ol yazıyor. Bence çok güzel. İyi ki de aldım. Dört tane zaten. Çok yer kaplamaz. Kutusu da güzel. Küçük. Sonra şu çoraplar çok hoşuma gitti. Pomponlu bir de böyle. Yok, şu beyazı pomponlu, bunlar böyle ama yumuşacık. Çorap aldım.
Sonra çok güzel bir mutfak önlüğü aldım. Ben bir tane daha çorap aldım diye hatırlıyorum. Ha, içerideymiş. Çok güzel bir mutfak önlüğü aldım bakın. Muhteşem. Mutfak önlüğüm yoktu zaten çeyizimde. Alayım dedim. Yani. Göstereceğim şimdi bir dakika. Ha. Şöyle. Sizi geriye alacağım. Altta kırmızı pijamamı görmeyin lütfen. Çok tatlı değil mi? Anne çok tatlı değil mi? Mutfak önlüğü. Annem de tatlı dediğine göre güzel. Beğendik. Bunu aldım. Bunu Elsiva Home'dan aldım bunların hepsini. Ee, bir dakika. Çoraplar ne kadarmış? yirmi liraymış. Bardak ne kadarmış? kırk liraymış. Bu ne kadarmış? kırk liraymış mutfak önlüğü. Sonra şöyle bir tane ekmek sepeti aldım. Bu ne kadarmış? yirmi liraymış. Çok tatlı değil mi? Aa, bunun alarmını sökmemişler. Bunu nasıl ötmedi ben çıkarken acaba? Neyse. Bence güzel. Bir tık daha böyle kare olsaydı daha iyi olabilirdi ama sevdim. Sonra <laughs> çorap aldım. Üç tane. Bence renkleri tatlıydı. Çorap takıntısı başladı. Geçmiş olsun. Sonra hani bu çerçevelerime uygun olsun diye böyle dekoratif ışık aldım. Bunu deneyelim bence. Bir yakarım. Bence çok tatlı durabilir. Ee, annem bu akşam bana pizza ısmarlıyor. Birazdan yemeğe kalkacağız. Çorba yiyeceğiz. Sonra da pizza sipariş edeceğiz. Yani pizza sipariş edeceğiz. Sonra da e, çorbamızı yeriz. Öyle. Anneannemler dayımlardaydı. Henüz gelmediler. Öyle, ben şunları bir kaldırayım. Kızlar, pizzaları yedim. <laughs> Pizzaları diyorum çünkü biraz yine fazla yedim. E, çayımı aldım. Yatsı namazları kılındı. Pijamalar giyindi. Şöyle televizyon karşısına battaniyeyi de alıp eticinimle beraber günün en sevdiğim saati yapmakla meşgulüm. Şu an benden huzurlusu, rahatı yok. İnanılmaz bir şey. Evet, uzun zamandır böyle bir kapanış yapmıyordum kızlar. Sizlere şöyle bir kapanış yapayım dedim. Bu akşam bayağı güzel yağmur yağdı. İnşallah yağmurlar dinmez de barajlar dolar. Ee, az yağmur yağıyor <laughs> biliyorsunuz diğer mevsimlere göre. Bu arada neden böyle kapatıyorum? Çünkü normalde kapanma, e, videonun kapanışı için hazırlandım, giyindim. Güncan bir aradı. Bir buçuk saat telefonda konuştuk. O sırada ben pijamalarımı giydim, yattım <laughs> falan derken videonun kapanmadığını unuttum. Böyle bir kapanış çekmek istedim. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın inşallah.